Selam, bugün KoReliyİm diyenleri ifşalıyorum. Babamın telefonundan çekiyorum. Ya açıldı. Evet, açıldı. Bugün 3 tanesini ifşalayacağım. Neyse SS yapam. Bu arada atıp abone olmayı unutmayın. Burayı kapatacağım. Evet. Keselim. Neyse ben keseceğim, siz İzleyeyim çikolatalarım. Aratalım Pinterest. Hadi bakayım. Azeri misin diye sormayın, evet Azeriyim. Bu yalancılar. Bu zor olacak. Hızlanak. Of, bulamadım. Ama Arsim'deki kızla aynı bu olacak. Bul. Ne oldu? Ha bu. Bye.